Şampiyonlar Ligi ön eleme maçında Beşiktaş Yunanistan ekibi PAOK'la eşleşti. Karşılaşma Yunanistan'da oynanacak, tek maç üzerinden oynanacak ve taraftar alınmayacağını hatırlatalım. Aslında kura çekimi anlamında ne çok kötü ne de çok kolay bir kura, çünkü güç dengesi bakımından iki takımın da birbirine çok yakın olduğunu ifade edebiliriz. Hangisi daha hazırlıklıysa, hangisi daha maça konsantre olursa o kazanacak gibi gözüküyor. Biz bu videoda PAOK'u inceledik. Yunan ekibinin artılarını, eksilerini, zaaflarını, en önemli silahlarını ve daha da önemlisi Beşiktaş'ın buradan Yunanistan deplasmanından nasıl çıkması gerektiğini konuştuk. Videomuz başlıyor. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi ön elemesindeki rakibi PAOK, Yunanistan'ın çok köklü kulüplerinden bir tanesi. En ateşli taraftar grubuna sahip takımlarından bir tanesi, ancak öyle çok büyük devamlı kupalar alan, devamlı şampiyon olan bir takım değil. Onu belirtelim. Bundan önce tarihinde sadece üç tane Yunanistan şampiyonluğu var. yetmiş beş yetmiş altı, seksen dört seksen beş ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz. Burada kırmızı içine aldığımız isimler kulüp için, takım için önemli noktalar, önemli isimler. Öncelikle Savides, kulüp başkanı. Yaklaşık bundan sekiz on yıl önce PAOK'u alan Rus iş adamı. Aynı zamanda Rostov kulübünün de sahibi. Çok ciddi bir para vererek PAOK aldı ve PAOK aldıktan sonra o orta sıralardan uzun yıllardır şampiyon olamayan PAOK'u başka bir seviyeye taşıdı. İyi transferler yaptı. Önemli transferler yaptı Yunanistan futboluna göre ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında uzun bir aradan sonra, neredeyse otuz beş yıllık bir aradan sonra PAOK'u Yunanistan şampiyonu yapmayı başardı Savides. Aynı zamanda biraz Rus iş adamı ve silahlı korumaları olan, biraz böyle kabadayıvari, mafyatik bir isim. O yüzden de bazı olaylara imza attı. Geçtiğimiz yıl A E K maçında sahaya indi. Olaylı bir maçtı. Taraftarlar olay çıkarmıştı. Soyunma odasına indi. Hakemi silahlı korumalarıyla tehdit etti. Bu çok fazla Yunanistan'da yankı oluşturdu. Biraz böyle sert bir başkan. Kulüp de başkanı çok seviyor. O yüzden de oldukça e, rekabetçi bir kulüp olduğunu, başarı odaklı bir kulüp olduğunu ifade edelim. Zaten köklü bir kulüp, ateşli bir taraftarı var demiştik ama bu başkanın da gelmesiyle biraz daha farklı bir boyuta geçtiler. Razvan Lucescu, PAOK'a yıllar sonra şampiyonluk kazandıran teknik adam. Lucescu'nun oğlu, bildiğiniz gibi PAOK'a bir lig, iki de kupa şampiyonluğu kazandırdı. elli beş yıl sonra Yunanistan Ligi'nde bir takım namağlup şampiyon oldu. O da PAOK'tu. Gerçekten de tarihi bir şampiyonluk kazandılar. doksan maçta altmış üç galibiyet, on üç beraberlik, on dörtte mağlubiyet almıştı. Takımın da temelini, şu anki mevcut takımın temelini aslında Razvan Lucescu oluşturdu. Biraz PAOK'un durumunu Şenol Güneş'in takımının üçüncü yılına belki de dördüncü yılına benzetebiliriz. Geçen sene Abel Ferreira takımın başındaydı. O da kırk altı maç yaptı. yirmi yedi galibiyet, on bir beraberlik, sekiz mağlubiyet. Kötü bir istatistik olmasa da tabii ki Lucescu'nun seviyesine çıkamadı. Ancak her şeye rağmen Yunanistan'da kupa kazandı. Yunanistan kupasını kazandı ve ligde de Olympiakos'un ardından ikinci sırada Yunanistan Ligi'ni bitirdi. Olympiakos'un yedi puan gerisinde bitirdi ama bir sonraki yani üçüncü sıradaki takımla da ciddi fark vardı. İki takım arasında şampiyonluk geçen sezon şampiyonluk mücadelesi yaşandı. İç sahada geçen yıl on üç maçta sadece bir mağlubiyet aldı. Kendi sahasında kolay kolay yenilmeyen bir takım ve otuz beş maçta sadece beş mağlubiyet alarak P A O K'un aslında her şeye rağmen temelinin sağlam olduğunu gösterdi. Kulübün sisteminin hala, Razvan Lucescu'nun sisteminin hala geçerli olduğunu gösterdi. Ancak tabii ki Lucescu'nun gitmesi her şeye rağmen avantaj. Çünkü çok efsane bir takım oluşturmuştu ve o takımdan birçok isimle şu anda bir kısmıyla yollar ayrıldı, bir kısmı yaşlandı, bir kısmının performans düştü. Bunlar avantaj. Vieirinha, PAOK tarihinin en çok sevilen yabancılarından bir tanesi, artık hem yaşı hem sakatlığı. Yine Crespo savunmadan, Kanas gitti, Oliveira gitti. Prijovic çok önemli, çok çok önemli bir golcüydü. O da gitti. Bu isimler gittikten sonra tabii ki PAOK biraz sallandı ama her şeye rağmen Yunanistan Ligi'nde ikinci oldu. Tabii takımın sisteminden başlayalım konuşmaya. Ağırlıklı olarak üçlü savunma oynuyorlar. Önlerinde iki tane ön libero oluyor. İki tane sağ ve solda kanat oyuncuları hücuma çok yakınlar. Ortalarında bir tane on numarayı oynatıyor PAOK, ileride ise çift forvet oynuyor. Enteresan bir sistem var. Bunun dışında zaten altı kısmında çok esnek bir takım olduğunu konuşacağız. Ağırlıklı bu sistemle sahaya çıkıyorlar. Kalede Paschalakis oynuyor. Varela takım kaptanı, önemli bir isim. Duran toplarda etkili. Ancak savunmanın kalesi bu üçlü olduğu için bunları bek olarak görmeyin. Üç tane stoper gibi görün. Savunmanın kalesi Ingasson, İzlanda milli takımının da oradan da tanıdığımız bir isim. dört gol, bir asistlik performansı var. Duran toplarda, kornerlerde ileri gidiyor ve gollerini kaydediyor. Oldukça golcü bir stoper olduğunu söyleyebiliriz. Hemen önlerinde Mauricio ve El Kaddouri var. Bu iki isimle topu ileri taşıyorlar. P A O K'un Atiba Elneni'si diyebiliriz Mauricio El Kaddouri'ye. Sağ ve sol kanat oyuncuları çok önemli. PAOK kanatlardan hücum yapan bir takım ve oldukça atak oynayan bir takım. Bu iki tane ön libero'nun önünde yine iki tane hızlı kanat oyuncusu var. Bunlar öyle oyuncular ki savunmaya giriyorlar. Yani bu defans bir anda beş olabiliyor. Bazen de hücumcular beş olabiliyor. İki tane oyuncusu o kadar çok gidip geliyor ki bazen savunmayı beşliyorlar, bazen hücumu beşliyorlar. Buradaki en önemli isimlerden bir tanesi Misic. Beşiktaş'ın mutlaka ama mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Sporting Lisbon'dan kiralamışlardı. beş gol sekiz asist yaptı. Henüz alıp almadıkları belli değil oyuncuyu ama satış opsiyonunu kullanacak gibi gözüküyor PAOK. Çok önemli bir oyuncu. Biseswar Türkiye'den tanıdığımız on numara mevkinde oynuyor. O da geçen sezon beş gol yedi asistlik bir performans sergiledi. Limnios yine önemli isimlerden bir tanesi. Tabii ki burada bu oyuncuların çok fazla hücuma katılıyor olması, oyunu rakip sahaya çok fazla yayıyor olması PAOK'un belki de diğer takımlardan ayıran önemli özelliği. Giannoulis Yunan milli takımının sol beki, önemli bir oyuncu, sol kanat oyuncusu diyelim. Yani milli takımda sol bek oynuyor ama burada sol önde oynuyor, sol geriye gidiyor. Az önce bahsettiğim gibi ileri geri giden çok etkili isimler. Swiderski en önemli golcüsü, yirmi dört maçta on gol kaydetti. Genelde onunla çıkıyorlar. Tozolis aslında ilk on birde oynamıyor. U on dokuz oyuncusu ama o kadar iyi performans sergiledi ki U on dokuzdan yirmi üç lig maçında on dokuz tane gol attı. O yüzden de Tzolis'i de artık on sekiz yaşındaki Tzolis'i de zaman zaman ilk on bire son maçlarda atmaya başladılar. O da Yunanistan'ın gelecekteki en büyük gol umutlarından bir tanesi olmuş vaziyette. Biseswar etrafında oyun kuruluyor. Misic zaman zaman Biseswar'ın yerine geçebiliyor ancak normalde sağ kanatta oynayabiliyor. Swiderski, Tzolis ve tabii ki Akpom yine önemli isimlerden biri ki transfer gündeminde de çok fazla konuşuluyor hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'ın Akpom'u istediğini bir kez daha hatırlatalım. Kimdir Akpom? İngiltere'nin bütün milli, genç milli takımlarının alt yaş kategorilerinin tamamında oynadı ve İngiltere forvet havuzunun en önemli isimlerinden bir tanesiydi. Beklenen patlamayı bir türlü yapamadı. Arsenal altyapısından çıktı Akpom. iki bin on üç yılından beri Arsenal'de oynuyordu ve beş yıl boyunca Arsenal onu farklı takımlara kiraladı. Ondan umudunu hiç kesmedi ama en sonunda Akpom'un yeteri kadar Premier Lig seviyesinde olmadığını düşündüler ve PAOK'a gönderdiler. O da burada kötü performans sergilemedi. on gol beş asistlik bir performans sergiledi. Akpom'u buraya da yazabiliriz ancak takımda kalıp kalmayacağı kesin olmadığı için ben biraz daha yedek kısma koydum. Jaba var. Sakatlık nedeniyle geçtiğimiz sezon yararlı olamadı ama Jaba'nın da PAOK'un en etkili isimlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Çok böyle yıldızlar, çok önemli isimler, dünyaca ünlü isimler yok ama iyi bir takım olmayı başarmış PAOK. O yüzden de kendi liginde de en golcü takımlardan bir tanesi. Geçen sezon ligde elli tane gol attılar ki Yunanistan Ligi'nin en golcü ikinci takımı oldu. Ancak yirmi üç tane yedi, Yunanistan için yine yüksek bir rakam. Şimdi artıları eksileri konuşurken bu konuya değineceğiz. Artılar tam anlamıyla bir hücum takımı. Türkiye Ligi'ndeki biraz Alanyaspor'a benziyor. Yani toplu halde hücum etmeyi beceriyorlar. Genelde bu üç stoper geride kalıyor. Mauricio El Kaddouri, Mauricio topu ileri taşıyan, daha fazla taşıyan oyuncu. Zaman zaman Biseswar'ın yanına geliyor desteğe ve buradaki bekler Hücumcu ve aynı zamanda savunma beki bu iki oyuncu. Bunlar da forvete yardıma geliyor. Zaten Biseswar on numara pozisyonunda, zaman zaman orada Augusto da oynuyor. Onu da belirtelim. O da uzaktan şutlarıyla etkili. Çift forvet ağırlıklı oynuyor. O yüzden paok hücum ederken bir bakıyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oyuncuyla rakip ceza sahasına yüklenebiliyorlar. En büyük silahları zaten P A Ok'un bu, çok ciddi bir hücum takımı, tam anlamıyla bir hücum takımı. İkincisi esnek sistem. Takımın böyle bir becerisi var çünkü oyuncular Lucescu zamanında takımı öyle kurmuş. Bekleri hücum yapabiliyor, savunma yapabiliyor. Orta saha geçiş yapan oyuncuların hücum özelliği var, savunma özelliği var. O yüzden de maç içerisinde çok enteresan bir şekilde sistem değiştiriyorlar. dört iki üç bir oynuyorlar. üç iki üç iki oynuyorlar. üç dört üç oynuyorlar. Böyle farklı farklı sistemlere neredeyse on on bir tane farklı sistemi aynı anda sahaya sürebilecek, sahada gösterebilecek yeteneğe sahip bir kadro kurmuş paok. O açıdan bakıldığında sıkıntılı. Yani Beşiktaş'ın, Sergen Yalçın'ın P A Ok'u inceleyerek, P A Ok'a bakarak elbette alacağı önlemler vardır. Bir numaralı forveti işte burada. İşte Akpom oynarsa etkili oluyor. Biseswar oyun kurucu pozisyonunda. Limnos var. Misic kalacaksa en iyi isimlerinden bir tanesi. Şimdi bu oyuncuları tabii ki birebir özelliklerini bilmek iyi bir şey ama P A Ok'un sistemine göre önlem almak çok kolay değil. Çünkü az önce bahsettiğim gibi çok fazla yer değiştiren ve sistem değiştiren bir takım, on on bir tane neredeyse sistemi oynayabiliyor bu takım. O yüzden de Sergen Yalçın'ın takımı biraz bu maçta kendi oyununu sahaya koyması lazım. Kendi oyun felsefesiyle sahaya çıkması lazım. Hücumcu takım dedik, esnek takım dedik. Maç başına yedi tane Yunanistan Ligi'nde net gol pozisyonu yakalıyor. Gerçekten de çok önemli. yedi net gol pozisyonu. İyi golcüleri olduğu zaman golcü transferi yapabilirler. yedi net gol pozisyonu maç başına oldukça yüksek bir oran. Bunu unutmamak lazım. İsabetli kenar ortada üçüncü sıradalar. Sadece oyunu evet yiyorlar ama bekler sayesinde kenardan da çok etkili gelebiliyorlar. Beşiktaş'ı bence en çok zorlayacağı nokta o olacaktır. Çünkü Beşiktaş'ta kalede büyük bir ihtimalle Ersin oynayacak. Ersin yan toplarda ne kadar iyi ne kadar kötü. İşte Vida ile anlaşabilecek mi? Wellington Vida ikilisi yan toplarda etkili olabilecek mi? Bunların hepsi soru işareti. O yüzden de ligin kendi liginin en isabetli orta yapan takımı olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Hücum ağırlığı ise sağ kanattan geliyor. Buna da ayrı bir önlem almak lazım. N'Sakala orada iyi bir savunmacı. O kısmı tabii ki N'Koudou yardıma gelirse o kısmı Beşiktaş'ın iyi kapatması lazım. Eksileri bu kadar, tabii hep artlardan bahsettik. Hiç mi eksi yok? Ciddi eksileri de var. Hemen bahsedelim. Bir, savunma. Kötü bir savunma takımı. üç tane stoper. Üçü de ağır. Üçünün de hamlesi çok fazla yok. Üçü de hızlı forvetlere karşı zorlanırlar. Yani N'Koudou buradan soldan daldığı zaman Varela karşısında veya diğer tarafta Lens aynı şekilde hızını kullanabilerek stoperlerden sıyrılabilirler. Bu üç tane stoper tabii ki beklerle de mücadele edecekler. Bekler onları Onların ağırlığını kapatmaya çalışıyor. Ama Beşiktaş hızlı hücum yaparsa, hızlı hücumcularla, Ljajic'in ara paslarıyla burada siyah beyazların alacağı forvet çok önemli. Seri bir forvet. Çok süratli olması gerek yok ama seri bir forvet orada çok etkili olur diye düşünüyorum. İkinci hamleleri çok zayıf. Burada enteresan özellikler var. Yunanistan Ligi'nde özellikle kaleciden dönüyor toplar ve stoperlerin ikinci hamlesi çok zayıf. Kaleciden dönen bütün topları rakip forvetler gol atabilmiş. Öyle bir zaafı var. Ceza sahası içinde çok fazla top takibi yapacak hızlı değiller. Buraya hızlı bir stoper umarım almazlar. Çünkü stoper hattı genel anlamda takımın oldukça ağır isimlerden kuruluyor. üç. Kontratak takımı değil. Bu iyi bir şey. Beşiktaş'ın geçtiğimiz yıl Sergen Yalçın'la oynattığı oyunda en büyük sıkıntılarından bir tanesi kontratağa yakalanmasıyla. Çünkü Sergen Yalçın takımı çok iyi hücum ediyor. Arkada iki ismi bırakıyor, üç ismi bırakıyor. Onun dışında bütün takım halinde hücum ediyor. Kontratakta çok başarılı değiller. Set hücumunda çok daha iyiler. Yani oyunu kurup öyle hücum ediyorlar. O yüzden de kontratak takımı olmaması, kontrataktan çok fazla gol atmaması yine maç için Beşiktaş lehine artılardan bir tanesi ve savunmaya çekilmeyi de çok fazla bilmiyorlar. Savunma oynamayı bilmiyor. Bu da yani bir bakıma avantaj, bir bakıma dezavantaj. Şenol Güneş'in takımı da bildiğiniz gibi Beşiktaş'ta savunma oynamayı çok fazla beceremiyordu. Yani şöyle bir avantaj olabilir. PAOK golünü attı, geri çekildi. O geri çekilme işini, set savunmasını iyi yapamıyorlar. Beşiktaş'ın bir sıfır olsa da iki sıfır olsa da mutlaka ama mutlaka umudunu kaybetmemesi lazım. Çünkü bu takım geri çekilip açıkları kapatıp, zaaflarını kapatıp, boşlukları kapatıp çok iyi bir savunma yapma ihtimali yok. Öyle bir becerisi yok. Takımın öyle bir oyun şekli de yok. O yüzden de Beşiktaş gol yese bile moral bozmaması lazım. Hatta iki yese bile belki moral bozmaması lazım. Çünkü bu takım çok iyi savunma yapmıyor. İyi hücum yapıyor. Onu bir kez daha belirtelim. Artılara ekstra bakıldığında tabii ki birebir birbirlerine yakın takımlar olduğunu bir kez daha ifade edelim. Elbette Beşiktaş'ın transfer yapması şart. Beşiktaş oraya transfer yapmadan giderse ciddi sıkıntı yaşar. Mutlaka ama mutlaka iyi ve tecrübeli bir forvet alması lazım. Mutlaka alabiliyorsa bir tane sağ bek alması lazım. Atiba'nın yanında kimin oynayacağı önemli. Dorukhan iyileşti mi iyileşmedi mi? Atiba, Oğuzhan, Ljajic bu üçlü iyi gözüküyor kağıt üzerinde ama çok yoğun bir hücumcu orta sahası var. O yüzden Beşiktaş'ın hani iki sekiz numara veya bir sekiz bir on bir altı ile rakibi karşılaması zor olabilir. Belki Elneny'yi kadroda tutabilirse Beşiktaş, Elneny, Atiba orayı iyi bir şekilde tutabilirler ama ne olursa olsun siyah beyazların tam anlamıyla iyi bir golcü, kariyerli bir golcü alması lazım ki PAOK deplasmanından galibiyetle çıksın ve Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etsin. PAOK'un Yunan ekibinin artılarını, eksilerini sizlere anlatmaya çalıştık. Beğendiyseniz videomuzu likelayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.